Şimdi seni rezil etmek istemem tabii ki.
Sümer.
Ünallar.
Nerede görebilir miyim?
Ünallar göremiyoruz. Yılmaz makine.
Yılmaz.
Ama biz Ünallardanız.
Şurası olabilir.
Ünallar. Metal, kırmızı.
Zaten en büyük firma orasıymış. Güzelliğe bir yakından bakın.
Çekin abi.
Oo, bak gördün mü? Şık diye kapanıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi Ünallar Metal'e geldik. Galvaniz saç alacağız buradan. Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Aleykümselam.
Şu güzelliğe bir yakından bakın.
Çekin abi, çekin.
<laughs> Kolay gelsin abiler. Ne yapıyorsunuz? Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Murat abi ne yapıyorsun ya?
Otobüsü bitirdik.
Evet bakın burada kimler var? Murat abim varmış. <laughs>
Eyvallah. Hoca.
Bitmiş mi araba?
Araba bitmiş.
Değil mi?
Burada bir günlük işi var abi yani şu kapağı hallettikten sonra.
Orta Doğu ve Balkanların en hızlı kaynakçısı da burada bak bak.
Evet.
Cuma Usta. Ne yapıyorsun? Cuma Usta ve göbeğiyle.
Şu kapağı şimdi sıfırlayacağız. Aşağıda kalmış. Bunu sıfırlayacağız. Bir de şu herhalde kapının açması. Bunu da buraya sabitledik.
He iyi yap.
Boştaydı. Bunun bir şeyi çıkık. Onu sabitleyeceğiz şimdi arkadan. Şuraya bir şey düşündün mü sen?
Yo.
Burası buna değdiği için şeyi kesmişler boğazını.
Öyle mi?
Doldurma kısmını. Ya burayı komple iptal edip
Mazotu buradan alıyorum ama ben. Öbür taraftan mı alayım?
ya burada komple iptal edeceğiz. Öbür taraftan alacağım ya da buraya bir
He.
Zihni sihir proje üreteceğiz. Bunu halledeceğiz buraya, ikisinden biri.
Bu kaynaklı mıymış buraya bu?
Kaynaklı kesmiş mi ya?
Bu sonradan yapmışlar zaten kaynaklı normal.
Şuna deyince.
Bu depoyu büyütmüşler.
Ha sen ha büyütmüşler tabi, orijinal değil herhalde bu.
Valla bence 270, 270, 540 litre depo var bunun.
Ya fark etmiyor. Sola yanaşacak, soldan alacak.
Fark etmiyor yani. Ha, sola yanaşacağına sağa yanaşacak yani.
Bunu komple iptal etseydik de keşke burayı da dolap olarak kullansaydık.
Bağlı.
Bağlı mı?
Bağlı ya.
Birbirine bağlı.
Yukarı.
Oradan aldım buraya geliyor.
Baksana hava şeyleri var.
Cuma Usta yok diyorsa diyecek şimdi. Cuma Usta şu ustayı bir arayayım da.
Ha.
Hikmet dayı diyor ki kapağı diyor komple göndersinler diyor, hiç riske alma diyor.
Abi kapağın tam ondaki tam sıkıntı değil. Ayakları falan karşılığı
Kapak, he bizim kapak neredeydi?
Aha.
Bak şurada ya, şurada bağlantı yerleri falan var. Dur bak ben arayayım görüntülü.
Var abi var, burada da var.
Bunda da mı var?
Tabii canım var abi.
O zaman dur arayayım, sen bir görüş.
Var abi, hepsi var. Bunun iç mekanizması olduğu anda şıkır şıkır yani her yerin deliği meliği her şey hazır. Orijinal kapağı zaten.
Ya kapakla da aynı para diyor, kapaksız da aynı para diyor.
O zaman göndersin abi.
O zaman göndersin oğlum.
He ben onu dedim yani parçala kırmasınlar dedim.
Tabii canım.
Tamam. Gel.
Al sen bir konuş.
Kimi arıyorsun? Ben abimle.
Selamünaleyküm Abidin Usta.
Ustayla görüştüm ya ben.
Ne yaptın abim? Şimdi he, bizim arabanın parçasının olduğu yer şurası bak abi işte. Bak kapağı sökmüş usta.
Kapının yanındaki yer hemen.
Aynen yok orayı sökmüş. Bak. Bütün malzemeler burada.
Şurada.
Şimdi
Kapak burada abi, kapak var abi, kapak hazır burada. Delikleri var.
kapak aynı yerde bizim var abi. Şurada kapağımız var.
Delikleri falan hazır.
Ha, delikleri falan da var burada.
Bak şunu alalım.
Evet, kolları, bağlantı ayaklarını, o içindeki sacı yani boşaltacak, kapağı yollayacak.
Buna bir şey demez de
Yok yok o değil. Ha, öteki öteki.
acil çıkış kapısı bırakmazsan ona sıkıntı ediyor.
Kilit ayakları. Ha
Onu da
Ha onu
karşında.
şuralardan
sökmüşsün, arkayı sökmüşsün.
He, o iskeleti de lazım o.
şuralardan açacağız ya.
Arkayı sökmüşsün, oraya bir cam ayarlamak lazım.
He. Anlar. Zaten bak şimdi ben şeyi aldım. Şu 1, 2, 3 cam çıkacak, kapanacak burası.
Anladım.
Buraya komple tahta olacak.
Ha şey gelecek işte.
He.
MDF mi diyelim, kontrplak mı artık?
Bura şeyleri de hallettim ya. Plymouth'ları da hallettim.
Plywood.
Plymouth gelecek.
Dümdüz bir zemin düşün yani buraya.
Bayağı da iyi oldu değil mi? Burada boy.
Çok güzel oldu.
Al abi tamam. Komple geliyor abi.
İyi ya. Çok güzel.
Onu da kapattı mı?
Yok açık herhalde.
Dikkat et şey ya yani gidiverir ha boş ver.
Onu da Hikmet dayım sağ olsun ben gönderiyorum dedi.
Ellerin cebinde Bakıyorum aşağı.
Para mara ödeme dedi. Dedim öyle olmaz.
Buzla yürüyorum fark et. Abi şey oluyor. Şeyli şeyli ya böyle.
Tavan yüksekliği iyi ya.
O zaman bugün gönderirse yarın elimizde.
He.
Tavan yüksekliği 2, minimum 2 oldu.
Adamla da tanıştığımız iyi oldu. Yarın parça marça lazım olduğu zaman bu adamdan isteriz. Bu adam sürekli parçalıyormuş 403.
Bunun boyu 1.88 abi.
İşine gelince nasıl yaptı görüyorsun değil mi? He?
Abi canım.
Ya bu Cuma Usta çok tehlikeli.
Cuma'ya ne yapacağını söyleyeceksin, o kadar.
Bu videolarda hep görükmeyeceksin mi sen? He?
Önünü açacaksın Cuma'nın.
Bu videolarda hep çıkmayacaksın mı?
Abi klimalara hiç dokunmuyorsun. O klimaları ahşabın içinden buralara kadar yürütüyoruz abi.
Aynen.
Tamam mı? Dolayısıyla seyahat esnasında soğutma gibi bir derdin olmayacak.
Olur. Bu da nasıl oldu? Geç şunu.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Bunun acil çıkışı var. Önde de var, arkada da var. Yalnız acil çıkışa uygun çıkış hale getirmek lazım bunları.
Buralara şey yapacak. Ya bunlara şey alacak ya. Cam tavan koyacak herhalde.
Cam tavan alacağız oraya.
Hikmet abiyle bir konuşalım da.
Buralara da. Lan bu Cuma Usta var ya, büyük adam lan.
Ne oldu?
Yapıyor ya. Vallahi zalimin oğlu. Şuraya da atacaksın değil mi saç?
Nereye saç? Ayağı bu saçı niye kaynatmadın?
Ha, bir saç, Cuma tabanı biz konuştuk Umut'la.
Ben onu kestiydim.
Tabanı ne yapacağız?
Saç yapıyoruz.
Saç mı kaynatacağız oraya?
Ya saç yapacak ya.
Şu lambadan da deleceğiz mi?
Ya bu zaten bir işlemden
Yok onu.
Oo, bak gördün mü? Şık diye kapanıyor.
geçecek Umut ya.
He yani.
Açılırken niye zor açılıyor?
Abi çek sen şöyle, korkma, bir şey olmaz.
He. Bak sen. Vay zalimin oğlu. Ben şu arabayı çok merak ettim de ona geldim.
Evet bakayım abi.
Bu 2020 miymiş abi?
Evet abi. Aha.
Çok güzelmiş ama. Merhaba.
Benim arabada olmayan aksesuarlar var la.
Bu 2020.
Lastik basınç sensörüne kadar var ha.
Vardır abi ya araba. Ben o gün ta 2-3 gün önce geldim de bir gördüm de hayran kaldım. Hatta yolu molu kapatmış dedim. Bu nasıl bir şey böyle?
Dua et nazar değmesin.
İçine bakabiliriz değil mi?
Sen ne zaman geldin?
<laughs> Ben abi 2 aydır araba burada yatıyor.
Allah Allah.
He, içerideki 403 benim işte.
Ha öyle desene 400.
He, 403 benim abi.
Tamam, ben de dışarıdaki araba zannediyorum.
Yok yok değil. Dışarıdaki araba değil.
Ha.
<laughs> Şu an Ankara Otokoltuk'tayız. Almanya'dan gelmiş değil mi abi?
Almanya'dan ha.
Almanya'dan bir araba gelmiş şu anda. Koltukları sökülmüş. Kolay gelsin ustacığım. Vallahi çok da güzel.
Söküldü. Bunlar üzerinden çıkanlar. Yüzlerini söktük.
Kaplayacağım bunları ha.
Kaplıyoruz. Bir tane numunemizi yaptık. Gel onu da gösterelim. Dur oğlum.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Yaptığımızda burada numunemiz.
Bakalım abi. Oo.
Arabanın içi bu şekilde olacak.
Güzel olmuş ya. E o zaman biz gidip dışarıda hiçbir şey yapmaya gerek yok.
Bu şekilde.
Sen bizim koltuklar falan halledersin.
Neyi var ki koltukların?
Ya ön şoför koltuğunun döşenmesi lazım. Yanındaki host koltuğu. Bir de bana harici 3 tane şey lazım. Koltuk lazım ama onu nasıl çözeriz?
Nasıl koltuk?
Hemen sana projeyi göstereyim ben. Projeyi göstereyim. Sen bana fikir verirsin. Çıkma alıp da döşer miyiz? Yoksa hani şey mi yaparız?
Bir bakayım ne ki bir göreyim.
Dur hemen göstereyim sana. Mimar çizerken çiziyor da yaparken o işler şöyle bir koltuk.
Yaparken yapamıyor yani. Uygulayamıyor. Öyle bir koltuk. Dönerli koltuk istiyorsun iki tane.
Hı hı.
İki tane.
Aynen. Ya bunu böyle bulup da elden geçirip yeniden mi döşeriz?
Var iki tane dönerli koltuğun.
Var mı?
He.
Yaparım olmaz.
Gri siyah.
Ama şununla da aynı takım yapacağız ya. Bunlar da olmazsa sen döşersin bize.
Mobilyanın değil mi bu? Mobilyacılara gideceğim ama.
Alt mobilyayı yapacak da üstü döşenecek.
O da mobilya. Mobilya döşemeciler yapıyor onu.
Öyle mi yapıyor? Ha, koltuk döşemeciyle alakası yok.
Evet, onu koltuğu veririm götürür.
Tamam.
Koltuk bu var dönerli.
Hı hı. Şu anda zaten daha bu seviyeye gelmesi için 1-2 ayımız var da. Ben şimdi sürekli gelip gelip gideceğim buraya artık.
Sen 3-4 aya tamamlarsın.
Aynen aynen. <laughs> Aynen sürekli gelip gelip gideceğiz.
<laughs> Ben içeride gördüm arabayı, sen tamamlarsın.
Ya abi şey yapmıyorlar. Normalde araya profil kaynatıp yapıyorlar arabalar da ben biraz daha şey olsun dedim.
Yok gördüm, komple söktüm.
He, biraz iyi olsun. Yaptığımıza değsin. Proje yapıyoruz madem.
O zamana gelin sıra gelir bakarız, tamam mı?
Gelirim abi ne zaman.
Ama he,
Karavan mı yapıyorsun abi?
Ha, karavan yapıyorum abi.
şu 403 var ya Cuma orada.
Cuma abinin üst şey var ya, 403 var ya benim o.
O.
Vlog çekiyorsun orada.
He, ona da blog çekiyoruz YouTube'a.
Hani çektin mi?
Şimdi çek. Bu hafta hep şeyler yayınlanıyor.
Neyler?
Videolar yayınlanmaya başlıyor ta aldığımızdan beri.
Ne kanalın adı ne?
Umut Yolu diye.
Dur hemen takip edelim.
Evet. <laughs>
<laughs> Oradan da Facebook'tan biz paylaşırız diye.
Evet, aynen. Evet, Bursa'dan kolumuz geldi. Cuma Usta işe başladı. Nasip olursa bugün çıkartmaya çalışacağız arabayı. Murat abim de burada. Onun şeyi, onun bıyığı. <laughs>
Onu bir kır da 2 gün daha beklerim Cuma.
Kırmaz ya o.
Yok.
Bütün mü şöyle?
Sen tut öyle.
İyi bir arkadaşa benziyor Cuma Usta ya.
Belki sekmanı düşmüş herhalde.
Simitlerimiz.
Yaparken çıkıyor biliyor musun?
<coughs>
Görmeden alınınca bu adamlar böyle oluyor.
Halletti mi?
Halloldu tabii.
Halleder o ya. Ondan kaçmaz hiçbir şey. Arkadaşlar üstüne basa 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 tekrar söylüyorum bak. Şu anda herhalde Türkiye'de birkaç kişi var.
Aküler takılı mı ki bir çalıştırıp sesini dinlesen insanların.
Dinleriz onu. Tabanı basacak. Ankara'da tek bir usta var. O da Gimat'ta. Gimatlı Cuma Usta. <laughs> Yakında tüm müzik marketlerinde diyor. He Cuma Usta?
Biraz yoruluyor. Sen şunu değiştireceksin o zaman.
Hafta yapıldı ya. Bizden önce de yapmışlar ya. Güzellik. Bir poz ver. Merhaba de. Nereye gidiyorsun? <laughs> Lastiğim geri dolamış baksana.
He.
Bana masraf çıkartmamak için.
Hangisi?
Şunu.
Fitili.
O yeni lastik ya.
Yeni lastik. <laughs> Yeni değil lan, neresi yeni?
Ya. O eski lastik olmaz ki o. Şekerim.
Öyle mi diyorsun? Şişe. Tamam, oraya dikkat et. <laughs> Yok yok, bırakmaz o artık bu işi ya. O beni çok seviyor. Seviyor mu lan Cuma Usta beni? Seviyormuş bak, gördün mü? Şöyle bir yandan da öbür kameraya çekiyor mu?
Bunları fırçalayacağız sana ayaklarını.
He, yapılan da görek değil. Niye bak dayı işte.
Güzel güzel, her şey güzel olacak inşallah.
İnşallah inşallah dayıcım ya. Hayırlısıyla.
Allah'a emanet ol. Ben kaçıyorum.
Var mı bir isteğin?
Sağ olun. Benim de öbür arabanın aküsü bitmiş. Epeyden beri yatıyor.
He.
Akü alayım şimdi. Bugün onunla uğraşıyorum.
Tamam tamam dayıcım, ben de bir yıkamaya götüreceğim. Hadi sağ ol dayıcım, görüşürüz. Hadi Allah'a emanet. Hadi bak. Yok lan.
Ya bunları hallederiz gayrı ya. Bu boru geldi ya, gerisini siktir et.
O onu çözer ya. <laughs>
<laughs> Vallahi bak.
Bir iş cenabet gitti mi?
Veriye veriştir ya. Yok ya, vardır onda da bir hayır ya. Tabii. Ne oldu ihtiyar?
Usta meşhur edecek herhalde.
He?
Usta meşhur edecek.
Ben mi?
Ha.
Yok ya, o beni seviyor ya.
Yok meşhur edecek herhalde.
He, meşhur edeceğim onu ya. İnşallah. Benimle birlikte meşhur olacak o da. Adam zaten meşhur ya. Baksana doğuştan meşhur.
Değil mi?
Ama en çok da seni meşhur edeceğim ya.
Yok canım ya.
İndir de şu güzelliğini görsünler maskeyi. <laughs> Ay zalim.
Ya küçücük bir hortum neye mal oluyor?
He?
Ufacık bir hortum neye mal oluyor?
Tabii canım. Ufacık şeyler hep önemlidir.
Niye çalışıyorsun?
Gidiyoruz.
O tarafa bak. Tamam, ayna kurtardı tamam.
Murat abi. Şöyle bir gel. Abi şöyle gel, şöyle gel.
Umut, bu tarafı sıfırlayacaksın. Bu tarafa sıfırlayacaksın arabayı.
Var var var. Çapraz gir içeri. Var. Var var var. Ha, var öyle, var öyle, var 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 var. Sollu var, sollu, sollu, sollu.
Korna. Korna gitti. Niye öyle oldu?
Ha?
Korna gitti.
Aa. Normalde mi çalmıyor düdüt?
Yo, çalıyordu.
Yani havalıya bakarız sonra da düdüt düdüt çalsın. Normal, ha, normal çalsın canım. Doğru mu? Karşıya mı geçeceğiz, döneceğiz mi?
Yok, sağ.
Şimdiden ver sinyal de arka karışmasın.
He?
Şimdiden ver sinyalini de arka karışmasın. Langır longur giriyorlar ya.
Öküz gibi girer ya.
Bak vites falan toparlıyor yavaş yavaş.
Yavaş ısındıkça şey yapıyor.
Tabii daha bir normal şeyine gelmedi.
Toparlıyor.
Sen de beni götürüyorsun bu arada, iyi. <laughs> Bu şoförlerin şeyinde var biliyorsun, raconunda var.
Şeyde. Elle ve okşamak diyor. Evet arkadaşlar. Otobüsü Cuma Usta'nın oradan aldık. Aktaş'a geldik. Daha doğrusu Aktaş'a gelmedik. Aktaş yağ bakımına geldik. Şimdi arabamız burada yıkanacak. Yağ bakımları yapılacak. <laughs> İçi komple sıcak suyla temizlenecek. Şu yakışıklı arkadaş yapacak bu işleri. Bir merhaba de de insanlar seni bir görsün. Nereye gidiyorsun? Hemen dönüp gidiyor. Aktaş Oto Yağlama'nın sahibi arkadaş. Camı kapıyı kapatayım mı İbrahim abi? Gerek yok değil mi?
O şuralardan da çalıştırılabiliyor olması lazım.
He, çalışıyor. Basıyor, çalışıyor da.
Var. Yok mu? Yok. Var ya var.
Var mı? Yok herhalde. Var mı? Yazık adam yola çıktı.
Şu kornanın oradaki hava, kornanın havası çıkıntı bas be.
Bas bakayım bir. Bas. Öyle olmaz ki abi.
Değil mi? O öyle sabit durması lazım ya.
Yani. Bu başta sağma yapmış herif.
Ona gidince biz bakalım. O zaten öyle olmaz abi. Bende matkap uçlu vida var. Onu oraya sabitleyelim. <coughs> Hava tutsak. Heh. O dediği diyafram işte. Matkap uçlu vida var. Olmazsa onu oraya şey yapsak mı ki?
Sanayiye gideceksin zaten şimdi. Hava için.
Ha tamam.
Hava için oraya da bir akıllı bir daha.
Orada. Tamam. Var akıllı vida var yanımda.
Gel abi bak. Bak.
O oleyi oraya şey yaparsın.
Şu var ya. Şunu çevirecek şuraya.
Çeviri oraya aynı şey dedim. O kadar. Tamam. Tamam. O içine yağ sıktı. Şey güzeldi. Al yeter bu kadar.